Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kuruluş Osman'ın komik montajlarını izleyeceğiz. Evet, açıldı. <laughs> Şeyde yakalanmıştı bölümde.
Biladerim için.
<laughs>
Zencilerim için.
Kuruluş Osman'ı izlemeyen yoktur zaten.
Babam için ve de hatunum için.
Adamı tokatlaya tokat.
Şaka geldik buralara.
<laughs>
Alamadık biz para pula. Küçük para elde koydum onu kenara. Neler için düştük yollara.
He baba, <laughs> öyle diyor.
Göklerde kartal gibi.
<laughs> Çok komik ya. Ne oluyor?
Kim arıyor lan?
<laughs>
Bana para ver, bana para ver.
<laughs> Sparta
Komutan Balgay, Osman yalan söyler.
Cengiz Han'ın kutlu hançeri bir Türk'ün elinde olamaz.
Balgay, nökerlerini yetiştirememişsin. Senden evvel hüküm verirler.
Bu kardeş bir daha konuşamaz. Sen konuşma Soner.
Anlamışsınızdır.
Ya Osman Bey, senin can dostundu.
Osman Bey'le yollarımız ayrılmıştır.
A few moments later.
Selamun aleyküm.
<laughs>
Tut. Kalksana ulan babamın koltuğundan. Kalksana ulan babamın koltuğundan.
Kalksana lan babamın koltuğundan.
Beyim destur ver, alayım şu zündüğün kellesini.
Aldı kelleyi. Ama bir Ertuğrul belki gibi keşke kellesi kopsaydı boynundan.
Hongar nerede? Sana derim, duymaz mısın?
Konya yolunda, Konya yolunda.
Ya Konya'nın da tokadı yedi.
Küfür yedim ya.
Kızım.
Arkadaşlar oyun videoları da gelecek.
Herkes öldürür sevdiğini.
Kör oldum.
Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Ne yaptığını sanırsın?
Korkma benden, sal kendini bebeğim dediğim anda vur bana.
Tövbe estağfurullah ya. <laughs> Evet, bizim yine zenciler geldi. Aha burada. Aya hepsi, hiçbiri ölmemiş. Aha kaldırıyor. <laughs> Hadi. Bir tane daha.